Sen beni bırakıp gittin be sevdiğim. Senden bana geriye bir tek gönül yarası kaldı. Seni özledikçe derinleşen, başka bir sevgiye yer bırakmayan bir yara. Ben ona tutunarak yaşıyorum.
Gelin dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Hançer ve Cihan'ın arasındaki sorunlar tamamen olmasa da bir kısmı çözülmüşken, şimdi de Metin'in gelişiyle olaylar bambaşka bir boyuta geçecek. Sinem ve Melih aşkı ne yazık ki büyük bir hüsrana ve derin bir mutsuzluğa sürüklenecek. Metin'in konağa gelip sessizce hiçbir şey olmamış gibi durması ise Mukadder'i oldukça telaşlandıracak. Metin şimdilik hiç kimseye gerçekleri söylemeyecek ve intikam almak için ipleri ele almaya çalışacak. En kısa zamanda Sıla'yı da yanına alarak Mukadder'e gözdağı verecek. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz, fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Gelin dizimiz hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.